Şimdi Felix Retarder seti. Sinyal kolu retarder. Şöyle bir ana modülü var. R S B modül. Burada çıkışları mevcut bunun. R retarder kolu, S sinyal kolu, P park freni yanlarında. H'de vites almışsanız eğer, vites kolu aparatı almışsanız onu buraya takıyorsunuz. Şimdi yanında şu uzun kablolar geliyor. Bir de şu geliyor. Bunlar piyasada bulabileceğiniz Cat beş kablolar. Cat beş, Cat altı standart Ethernet kablosu. Bunları kullanmamın sebebi yarın bir gün bunlar bozulursa gidip herhangi bir yerden bulabilin diye. Bu da yine telefon kablosu. Yani ölürüz kalırız, biz oluruz olmayız. Yarın bunlara bir şey gelirse başlarına gidip herhangi bir bilgisayarcıdan bunları alabilirsiniz. Çok da ucuz kablolar. Şimdi ben şu benim sarı kabloyla, küçük kabloyla yapacağım. Bunları çok uzun açmak istemiyorum çünkü bir buçuk metre falan. Retarder'ı R'ye takıyoruz. Retarder'ın altında da giriş var. Buraya da takıyoruz. Şurada U S B giriş var. U S B girişe de bunu takıyoruz. Yani taktığınızda Windows'tan ses gelecektir. Ayrıca şurada içeride ışıkları görebilirsiniz. Kırmızı yanar. Şimdi retarder'ı aldık. Ayarlar kısmına girdik. Yine box'ta yaptığımız gibi kontrollerden buradan seçiyoruz. Yine R G B, e, box'ta olduğu gibi retarder set, truck set diye çıkacaktır. Bunu seçtik. Sonra tuşlar ve düğmelere geliyoruz. Retarder gücünü arttırmaya geliyoruz. Tıklıyoruz bir kere. Kolu bir kere aşağı çekiyoruz. Retarder gücünü düşürmeye geliyoruz. Kolu bir kere yukarı çekiyoruz. Hepsi bu kadar. Şimdi bu R, D ve N. R geri, D ileri, N boş vites. Onu da ayarlamayı göstereyim. Buradan önce gerçek otomatiği seçiyorsunuz şu bölümden. Sonra aşağıdaki otomatik şanzıman sürüşe geliyorsunuz. D'ye çekiyorsunuz. Tekrar boşa çekiyorsunuz. Otomatik şanzıman geriye geliyorsunuz. R'ye çekiyorsunuz. Tekrar N'ye yap, yani boşa çekiyorsunuz. Bu kadar. Önde de iki tane buton göreceksiniz. bir ve iki numaralı buton. Bunları ne isterseniz onu atayabilirsiniz ama ben genelde bunları cruise kontrole falan atıyorum. Hız düşürme, hız arttırma. Cruise kontroldeyken. Onu da yine buradan hız sabitleyici ayarı düşürme. Bir kere tıklayın. Hız sabitleyicisi ayarı arttırma. Yine bir kere tıklayın. Bu kadar. Şimdi oyuna geçelim. Şimdi ben şöyle tutayım da. Şunu biraz yaklaştıralım.
Şuradan retarder kolunu takip ederseniz her çektiğimde bir kademe inecektir. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu ne kadar hızlı çekerseniz çekin bu toplar. Gördünüz mü? Kapat. bir, iki, üç, dört, beş. İstediğiniz kadar hızlı çekin. Atlama yapmayacaktır. Tıkır tıkır kapatacaktır. bir, iki, üç, dört, beş. Yani geri de aynı şekilde. dört, üç, iki, bir, sıfır. Bu kadar. Bu çalıştıralım. Ha, atamayı kaldırdık Fahir. Otomatik şanzımanı sürüyorsanız D'ye aldığınızda bu ileri gitmeye bak, ileri gider. R'ye aldığınızda geri gider. N'de de boşa çıkar. Yine şuradan bakın, koldan göreceksiniz. Şuraya bakarsanız. Gerçi telefona ne kadar görünecek ama burada hareket ettiğini göreceksiniz. Bu buydu. Şimdi geçelim sinyale. Ben yine aynı kabloyla yapacağım. Sinyali yine S'ye takıyoruz. Yine sinyalin altında yine giriş var. Getirip buraya takıyoruz. Sol sinyal bir kere çekip bırakın, atadı. Sağ sinyal atadık. Şimdi buradan bir de korna atayalım. Korna şurada. Şurada yine bir tekerlek göreceksiniz. Bu bas, sağ ve sol. Bunu yine istediğiniz yere atayabilirsiniz. İsterseniz bu sileceklere, selektör nereye istiyorsanız yani silecekler atadık. Tamam. Diğerlerini kafanıza göre atayın işte. Sür diyelim. Evet, şu kontağı bir normale çevireyim de. Şimdi sinyal kolu dikkat edelim. Sol sinyal. Sağ sinyal. Gördüğünüz gibi sileceği açtı, kapattı. Kapatmayı da ters tarafa atarsanız kapatacaktır zaten.
Şimdi kol neden bu şekilde de böyle kalmıyor? Önceden böyleydi. Çektiğinizde burada kalıyordu. Fakat her seferinde kapatmanız lazım. Yani kol direksiyon çevirdiğinde otomatik atmadığı için bunu her seferinde kapatmanız lazım. Ama oyun bu şekilde olursa oyun direksiyon topladığında sinyal zaten kendisi otomatik kapanıyor. Gördüğünüz gibi mesela. Sol sinyal verdik. Direksiyonu sola çevirdik, bıraktık, kapandı. Ama diğer türlü kendiniz kapatmanız lazım her seferinde. O da bir zaman, bir zaman sonra can sıkıcı oluyor. Çoğu arkadaş da bunu bu şekilde yapmamı istediği için ben de bu şekilde döndüm. Yani neredeyse on şeyden arkadaşlar dokuzu bunu istedi. Biz de bu şekilde döndük. Ama illa ben ötekini istiyorum diyorsanız söylersiniz, ona göre bir düzenleme yaparız. Bunlar bu kadar. Şimdi bir de park freni var. Park frenini de açıyorum mecbur. Bundan yok elimde başka. Yine mantık aynı. Şurada bir vida vardır. Bunu gevşetip şuradaki kolu şu şekilde masaya koyduğunuzda bunu istediğiniz şekilde, yani şöyle masa olduğunu düşünün, istediğiniz şekilde eğimini ayarlayabilirsiniz. Sonra eğimini ayarladıktan sonra buradan sıktığınızda o, o şekilde kalacaktır. Yine burada girişi var. Buraya takıyoruz. Diğer ucu da R S P modüldeki P'nin altına, parkın altındaki girişe takıyoruz. Şimdi tekrar atamaya gidelim. El freni kısmında bunu bırakın bir kere. Çekin. Tamam. Atam bu kadar. Şimdi indirdiğinizde inecek, kaldırdığınızda kalkacaktır. Bu kilitli mekanizma yukarı çekmediğiniz sürece aşağı indiremezsiniz. Çekin inmez. Ama illa ben bunu indireceğim dersen kırıp indirirsin, o ayrı konuda. Yukarı çekiyorsunuz. Aşağı bıraktığınızda yine yuvası var. Tık diye oturacaktır. Yine buradan yukarı çekmeden kapanmaz. Bu kadar. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın.